Küçükçekmece Gölü ise farklı bir on dokuz Mayıs etkinliğine sahne oldu. Türkiye'nin birçok noktasından gelen üniversiteli öğrenciler kıyasıya yarıştı. Zaman zaman su şovlarının da yapıldığı etkinlik renkli anlara sahne oldu.
Paraşütler suya indi, sporcular tüm güçleriyle kürek çekti. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Küçükçekmece'de kıyasıya geçen bir yarışla kutlandı. Su Sporları Festivali için Türkiye'nin farklı bölgelerinden onlarca üniversite öğrencisi bir araya geldi. Gençler kürek çekti, paraşütle gösteri yaptı. Deniz kaykayı ile yapılan şov ise heyecan dolu dakikalar yaşattı.
Gençlik deyince aslında dinamizm akla gelir, spor akla gelir. Gençlik deyince akla aslında üniversiteler akla gelir. Bu bahara, gençliğe e, gerçekten çok da tema olarak uygun olan bir atmosfer içerisinde kutlamış olacaklar.
Dün e, katılamadım. Ben Gazi Üniversitesi'nde okuyorum. Bugün geldim. E, çok mutlu oldum <laughs> yetiştiğim için.
Festivalde ilk olarak dragon botları suya indirildi.
Elimizden geleni yapacağız çıkıp İnşallah birinci oluruz.
Kişisel emekten çok takım emeğine bakan bir spor. O yüzden takımın iyi olması lazım yani.
Ritim tutmalarına yardım ediyoruz hep birlikte. Aynı şekilde çekmeleri için.
Küçükçekmece Gölü'ndeki zorlu yarış öncesindeki son hazırlıklarda yapıldı. Sporcular can yeleklerini de giydi. Peki bakalım hazırlar mı? Hazır mısınız? Yarış başladığında gençler küreklere asıldı. Hedef parkuru en önde bitirebilmekti. Ama yarış sırasında yaşanan coşku her şeyin önüne geçti. Yarışa ara verildiğinde jet ski ve deniz kaykayı şovu izleyenleri hayran bıraktı.
Güzel, çok harika olmuş yani.
Ben de heyecanlıyım ve mutlu olduğumu hissediyorum.
Etkinlik dereceye giren takımlara ödül verilmesiyle sona erdi.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı.